Ve lâ teddehir li ecil gad. Yarın ne olur ne olmaz diye stok yapma. Yani siz biraz yapabilirsiniz, idare eder ama e, yani bu tam tasavvufta pek stok olmaz. Ama haram değil yani stok yapmak, onu demek istiyorum. Hani et mesela kavurma yaptın, ayırdın kurbandan, beş altı ay yiyorsun da, bazısı bir daha seneye kadar yiyen de var. Demek hiç misafir gelmiyor, demek hiç kimseye dağıtmamış. Neyse boş ver. Belki fazla kurban kesmiştir. Zengindir, birinde kurban, küpe ayırmıştır. Olsun, Allah kabul eder. Yani stok yapmak haram demek değil. Bu tasavvufta diyor. Çünkü rızkı Allah kefildir. Rızkı Allah kefildir. Sen de ki ben miskinlerden olayım, fakir. Ah hoca efendi. Evlenmeden deseydim bu lafı, ben tam tasavvufa uyardım da bizim karı böyle mesakin rütbesini falan, fukara, derviş falan hiç tanımaz. Değil mi? Bazı kadınlar vardır öyle ama ekseriler öyle olmazlar. Onun için işte evlenmeden de biraz kanaatkarları bulmak lazım. Hırslı tamahkarları alırsan yandığın gündür. Ama sen almadan ona bakmıyorsun ki. Yok yüzü güzel mi, şurası şöyle mi, burası böyle mi? Ondan sonra da başına bela oldu. Sen de şimdi tarikata girdin ama o hanım seni artık evliya yapar. <laughs> Tabii. Dayak yiyen evliya Allah da var. Karıdan bir çift dayak yemeden hutbeye çıkmazdı bazı veliler. Abdülhey Efendi Hazretleri öyleydi. Beşiktaş Yahya Efendi Şeyhi, son şeyhlerin. Hanımından sonra zorla müritleri boşadılar. Kafa göz darmadan mübarek zat çıkıyormuş sohbete. Çok büyük veliymiş. Zorla boşattırdılar ya. Müritleri dayanamadı artık ya. Kadına da elde ettiremiyorlar. Dedi ki beni boşattırdınız ama bütün manevi halim gitti dedi. Ne feyizim vardı dedi ya. Onun için böyle bir belaya düşenler varsa bazen tarikat dersinden kazanamayacağınız kadar evliyalık kazanabilirsiniz karıdan dolayı. Sabretmenizi tavsiye ederim.